Medine civarında Kureyzaoğulları, Nadıroğulları, Yahudi kabileleri vardı. Etrafta da vardı. Mekke etrafında da vardı ama tabii orası çok yakın, yerleşim yerleri Mekke etrafında az var. Medine'de daha yerleşmişlerdi. Onlara Allah katından kitap gelince musaddikul limâ ma'hum, onlarla beraber olan Tevrat'ı, İncil'i aslında doğrulayan, Tevrat'ın, İncil'in değiştirilmemiş kısmını Kur'an-ı Kerim doğruluyor mu? Doğruluyor. Ancak hükümlerde değişiklikler olur. Namazın rekatında, vaktinde, orucun gününde, gecesinde, haccın, ibadetin yerinde, saatinde falan. O ayrı. O şeriat ahkamında değişiklik. O hep olmuştur. Ama itikadi konularda hiçbir zaman farklılık olmamıştır. Ama şimdi adamın birinin dediği gibi Yahudilerle amentüde ittifakımız var. Böyle şey olabilir mi? Şimdikilerle ittifakımız nasıl olabilir? Bizim inandığımız Allah'ın oğlu var mı? Onlar Uzeyr Allah'ın oğludur dediklerini Kur'an söylüyor. Peki bizim inandığımız peygamberler evveli Adem Aleyhisselam, sonu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Bu arada ne kadar peygamber geçtiyse hepsine iman ettik. Bunlardan 25'inin ismi Kur'an'da geçmektedir. Ama onlar değiştirdikleri Tevrat'ta da bunu açıklıyorlar. Tahrif edilen Tevrat itikadına göre, bunların itikadına göre Davud Aleyhisselam bunlara göre peygamber değildir. Onlar Davud Aleyhisselam'a Kral David derler. Kral olarak onu hükümdar olarak gösterirler. Ve hatta çok yanlış bir insan olduğunu, çok yanlışlar yaptığını, pis işler yaptığını, efendim karı kız işlerinde bulunduğunu, komutanları öldürttüğünü, karılarını aldığını, bunları Davud Aleyhisselam'a isnat ederler. Evet. Bu nasıl oluyor amentü bu ve rusulihi, rasulleri nasıl oluyor? Buna sakalı olan bir hoca söylüyor ya. İslami gazetede yazdı bunu. Amentü'de ittifakımız var. Git o zaman onun amentüsüyle öl, ondan gömül. Böyle şey olur mu ya? Bu kadar konuşuyorum, konuşuyorum. Ondan sonra işte. Baştan anlamıyorlar, kızıyorlar bana. Sonra herkes geliyor benim dediğime. Bak daha bir sene mi oldu? Bir iki sene olmadı. Bunlarla dostluk üyesi olanlara burada bir çattım. Değil mi? Ne dedim? 312 kişi misiniz, nesiniz? Bunlarla dostluk üyesi imza atmışsınız bilmem ne. Bu dost olunur mu? Ayet var, bu kadar hadis var. Demedim mi burada? Kimse bir şey. Şimdi durup dururken de bu hoca ne demek istedi? Bunu demek istedim işte. Adamın kafasına, alnının çatına bunlar böyle senin bayrağını da ezerler, her şeyini yaparlar. Adam anlatıyor şimdi haberlerde. Ya diyor Türk bayrağını diyor serdiler yere, İsrail askerleri çiğniyorlar diyor. Ondan sonra diyor bir tane arkadaşımız yaralı diyor, ağzıyla yerden diyor bayrağı diyor kaldırmak istiyor diyor. Kalktı diyor adamın diyor Şeyiyle, botuyla beraber diyor, yüzüne basıyor diyor. İlla bayrağı çiğneyecek yani. E kardeşim, senin peygamberine lanet okuyan, haşa ve kella, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme efendim beddua eden insanlar nasıl amentü ittifakımız olacak? Bunlar senin arkandan kuyu kazan insanlar, teröristlere destek veren adamlar, bütün eğitimlerini veren adamlar, Kuzey Irak'a geliyorlar bunların şeyleri efendim, emeklileri şunları bunlar, hani şöyle vazifede olursa açık olur biliyor musun? Bir belgelenirse resmiyet kazanmasın diye emekliler. Biz ne bilelim canım, adam emekli oldu, orada ona iş vermişler, parasına bakar herkes gitmiş iş bulmuş gibi numaralarla beraber. Bütün teröristlere eğitimi bunlar veriyor. Bu senelerdir bilinen bir şey. Ha şimdi biraz biraz bu gemide gidenler sebep oldu. Birçok hakikat meydana çıkıyor. Allah onlardan razı olsun. Şimdi kardeşim birileri biraz fedakarlık yapması lazımdır. Ben her zaman derim, ben hasta olmasam benden çekecekleri var. Ama ben hastayım. Hasta olduğu zaman insan İslamiyet'te bazı mesuliyetlerden kurtuluyor. Beni askere bile almadılar, adam yerine saymadılar çünkü hastayım. Hayır, niye ki hastayım? Koşamam, edemem. Leyse alel a'ma harac ve la alel merid harac. Leyse alel a'ma harac. Körün diyor Allah yolunda çıkmak, cihada çıkmak veya mazlum bir Müslümana yardım edecek ama kendi gözü görmüyorsa buna mesuliyet yazmam. Ve la alel a'raci harac. Ayet-i Kerime Tevbe suresi, topalsa kütürüm, yürüme aksaklığı varsa ona da vebal yazmam. Ve la alel merid harac. Hastaya da, ama hangi hasta? Ha şimdi senle beraber ben tahlile gireriz. O zaman kimin hasta olduğunu laboratuvar söyler. Öyle önüne gelen hastayım demek, karnım ağrıyor, başım ağrıyor, uydurma. Senin hastalığın yok. Bir defa Ramazan orucu tutabiliyor musun? Tutuyorsan zaten fıkha göre pek hasta sayılmazsın. Bak biz 20 sene olmuş, günde 5-10 insülinle beraber pilli gibi zilli gibi yaşıyoruz. Bizim bütün damarlarımız tıkanmış. Efendim stentler, şah damarından, kalbinden, efendim bypass'ından, ayaklardaki damarlar tamamen tıkanmış. Böyle bir durumda yaşıyoruz. Nasıl yaşadığımızı da şaşırıyoruz. Efendim, ha şimdi ama seviniyorum. Bu olaylar oldu ya, hastalığıma seviniyorum. Niye? Ya Rabbi ben şimdi hasta olmasaydım da bu işlere seyirci kalsaydım da nasıl vebal altında kalacaktım? En azından şimdi sahabe döneminde bile olsam sen Medine'de kal denecek hastalardanım.
Sahabe döneminde bile olsam, Tebük muharebesine çıkılsa, herkes gelecek buyurulsa, Ümmü Mektum Hazretleri ama, öbürü aksak topal, bizim gibilerde her tarafı tıkanmış hastalar, efendim şekeri, şusu busu, behçeti, romatizması tıkatmış her yeri. Ha, bizim gibilere ne derler? Sen Medine'de kal derler yani. Koca karılarla beraber. Öyle ya ya. Koca karılarla beraber kal derler. Ne kadınlar vardı. Huneyn Muharebesi'ne katıldı mesela. Bir validemiz de, adları tam şey yeni de yazdırdım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e yakın yerde durdum diyor. Mızrağı da diyor, belimin kemerine bağladım diyor. Hançeri. Resulullah da gördü beni diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Madel hınceru. Hıncer Arapça, hançer diyorsa hıncer. Ne bu hançer dedi ya? Efendimiz soruyor ona. Dedi ya Resulallah dedi. Bir düşman saldırırsa dedi onu deşeceğim, karnını deşeceğim diye. Böyle kadınlar var. Şimdi o kadınlar bizden güçlü. Ama şimdi sevinmemin sebebi ne? Ben bugüne kadar hastalığıma bu kadar sevinmemiştim. Niye? En azından hastalıktan yarın ahirette ne yaptın, ne ettin sorsalar zaten ya Rabbi biz oruç tutamayacak derecede hastaydık desek Allah zaten doğruyu bilir. Ama ve lakin yine sağlam olanlar çok mesuliyeti var. Yani bu bir farz-ı kifayedir. Bu gemilerle gidenler işte yani tabii herkes gidemeyeceği için bir cemaat bunu yapmak suretiyle bu farzı üzerimizden kaldırdılar ya. Hepiniz bunlara minnettar olmanız lazım. Çünkü bu 1,5 milyon Gazze'deki Müslüman ilaçsız, efendim diyaliz ya, adamın böbreği bitmiş, diyalize girecek ya. Diyaliz şey yok, cihazları yok, şeyleri yok. Malzemeler yok makinalara ya. Adamlar gemilerde o malzemeleri götürüyor. Adam böbreği biten ne olacak ya? Haftada 2 kere diyalize girecek adam da. Bu adamın malzemesi yok. Mısır oradan kapıyı kapatmış. Ya bu nasıl bir insansınız, nasıl bir Müslümansınız ya? Halkını kastetmiyorum. Halkında çok iyi Müslümanlar vardır. Ama bu yönetimler bir acayip. Ürdün öyle bir alem ya. Kınamak bile kınamıyor ya. Kınamak bile kınamıyor. Ne kadar her taraflarını satmışlar ya. Bu ne rezilliktir ya. İslam alemine bu zillet yakışır mı ya? Oradan Hristiyan kalkıyor geliyor. Amerikalı bir Hristiyan tankın altına gitti bir kadın geçen de ya. Hristiyan kadını ezdiler. Yok yani bir Hristiyan bunu yaparken şu Müslümanlara bak ya şu. Yani görülmemiş bir durum dünya. 1,5 milyon insan hapishanede ya. Duvarları çevirmiş her tarafa. Duvarların içine adam nereye gidecek ya? Denizden gidemiyor, şuraya kadar gideceksin. Balıkçılara şu kadar müsaade, oradan ileri gidemezsin. Karadan şuradan çıkamazsın. O taraf kapalı, bu taraf kapalı. Bunlar nereye gidecek? İlaç yok, bir şey yok. Çoluk çocuk ölüyor. Sıralı bebekler ölüyor. Sıralı ilaç yok, bir şey yok. Evler kırık dökük. Adamlar biraz çimento almışlar. Fayans mayans işte. Biraz kırık dökük evlerini yapsınlar diye. Oo! En büyük tehlike çimento.
Niye en büyük tehlike çimento? Canımız çıkıyor bunların evini kırana kadar bir daha ev yapacaklar. Adamların zihniyetine bak ya. Hal bu. Şimdi adam, hocaları da satın almışlar. Bizim Türkiye'de de dünyada da ne hocaları satın almışlar. Daha evvelce biliyorsunuz Abduhlar, Afganiler, Reşit Rızalar, Mason localarına kayıtlanmış 100 sene evvel kadar ki bunlar satılmış adamlar. İşte bunu Yahudi Hristiyan cennete girecek şeyini çıkaran da ilk olarak Mısır'da onlar. Şimdi de bu